Bu arada senin aksakallı nur yüzlü dedenin verdiği muhteşem fikir de otomatikman çöpe gitmiş oluyor Gökhan'cığım. Daha fazla geç olmadan barbekü partisine davet ettiklerimizi arayayım da iptal edeyim. Yarın yağmur yağacakmış filan derim ya da ne bileyim partiyi başka bir zamana erteledik derim.
Aa, dur, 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 bir dakika, bir dakika bir tanem. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
E hayatım, biz bu partiyi süper kaliteli arkadaşlarımız bilgisi ve görgüsüyle kuzuları essin diye vermiyor muyduk?
Evet, evet. Evet, evet öyle.
E kuzular birbirine küsken bizim partimize nasıl gelecekler?
Evet, aslında doğru söylüyorsun. O zaman yarın abiye Kuzu'ya yapılan sürpriz doğum günü partisi de iptal olmuş olacak bu durumda.
Ne? Abiye Kuzu'ya yapılan sürpriz doğum günü partisi mi?
Evet, yarın Erman Kuzu abiye Kuzu için sürpriz bir doğum günü partisi verecekti.
Aman Allah'ım. Bir dakika, Erman Kuzu Abiye Kuzu'nun doğum günü olduğunu unutmamış mı yani?
Unutmamış mı yani? Unutmuş mu yani? Ne olmuş yani? Ben...
Ha, şimdi anladım. Erman Kuzu Abiye Kuzu'ya sürpriz yapmak için öyle unutmuş numarası yaptı. Abiye Kuzu da bu yüzden Erman Kuzu'ya küstü. Onun için boşanma kararı aldı. Şimdi yarın Abiye Kuzu gerçeği öğrendiği zaman kocasıyla barışacak ve evimizde Abiye Kuzu işgalinden kurtulmuş olacak.
Bana bakın. Şimdi kulağınızı dört açın, beni iyi dinleyin. Yarın ananızın şerefine bahçede öyle sürpriz bir doğum günü partisi yapayım diyorum.
Ne?
Ne? Sürpriz doğum günü partisi mi?
Sürpriz doğum günü partisi mi?
Okuz gibi bağırın, ananız duysun, işin sürprizi bereketi kaçsın. Aferin.
Tamam baba, bağırmayacağız da annem çok sevinecek bu parti işine ha.
Herhalde kızım, siz babanızı tanımadıysanız tanıyın. Ben ananızı durduk yere üzer miyim hiç? Hiç üzer miyim yani? Velhasıl kelam.
Ne?
Sözün anlamı yani. Ondan sonra ben gideyim diyorum. Kasaptan kasap köftesi alayım. Domates, sucuk, sosis, biber, sarımsak, soğan her şeyi birer kilo alayım getireyim. Mangala koyalım böyle bir güzel kızartalım.
Pirzola da alalım baba, pirzola. Mangalda pirzola süper olur.
Pirzola ne lan? Pirzola ne lan? Kofte neyine yetmiyor? Allah belanı vermesin. Biz sosyete miyiz? Nerede buluyorsun bu lafları? Nerede öğreniyorsun? Okulunu bitireceksin, çalışacaksın, para kazanacaksın, getireceksin kofteyi, pirzolayı babana sen yedireceksin. Köpek! Zengin miyiz biz? Zengin miyiz? Adamı deli ediyorsunuz ya. Bir şey yaptıracağım, kafamda hiçbir şey bırakmadınız. Şimdi bana bakın, gelin bakayım şöyle. Yavrularım benim. Ama benim dediklerimi dinlemeyin. Bak bu sürpriz bozulursa ikinizi de yaş odundan döverim bak. Elektriğe veririm. Namussuzun elektriğe veririm. Tamam mı? Ben yarın bizim postanedeki çocuklarla Müştah falan da davet ettim. Duydunuz beni? Hatta posta genel müdürü de gelecek.
Adam bizi görmüş, çok beğenmiş, aşık bize. Vallahi diyorum bak. Eğer yanında öyle ağzını giydire giydire konuşursan, sen de öyle saçlarını papağan gibi tikletirsen, namussuz, şerefsizim demin dediğim gibi artık ben başka bir şey söylemiyorum yani. Sinirlendirmeyin beni, anlatabiliyor muyum? Bak bu yaşınıza geldiniz hala babanızı delirtiyorsunuz. Sakın yapmayın. Adam bizim örnek bir aile olduğumuz için çok seviyor. Televizyonda izlemiş, aynı o hal ve hareketlerimizi görmek istiyor. Siz de aynı şekilde davranacaksınız, tamam mı? Baba ben Bodrum'a gidiyorum falan, öldürürüm. Eve erkek arkadaş öldürürüm. Duydunuz mu beni? Hadi bakayım. Gibi babam bir öpsün seni, kurban olayım sana ha. Yavrum. Aferin kız, bu ne kadar etlendi butlandı arkadaş. Gel bakayım.
Evet, şimdi yeni planımızı açıklıyorum aşkım.
Aksakallı dede yine mi geldi aşkım?
Hayır, bunu ben kendim düşündüm. Yani aksakallı dedenin planını biraz geliştirmiş oldum.
Ha, anlıyorum.
Aşkım lütfen dalga geçmeyin benimle ya. Ben bir şeyler düşünmeye çalışıyorum ya.
Tamam, affedersin. Dinliyorum seni, tamam.
Tamam. Şimdi biz yarınki partiyi iptal etmiyoruz, tamam mı? Tam tersine yaza damgasını vuracak böyle mükemmel bir parti vermeye çalışacağız. Şey hatırlıyor musun? Furkan'ı bankadan. Aynı zamanda DJ biliyorsun. Çok güzel müzik yapar. Onu da çağıracağız buraya. Hatta kolonları da bahçeye çevireceğiz. Çok güzel ambiyansı olan bir parti vereceğiz.
İyi de Gökhan'cığım, kuzular gelmedikten sonra bütün bunlar ne işe yarayacak?
Bir tanem biz sadece arkadaşlarımızın kalitesiyle değil, aynı zamanda partimizin kalitesiyle de onları yıkacağız. Onlar çitin öbür tarafında postaneden çağırdıkları böyle birkaç tane sıkıcı devlet memuruyla sönük, donuk, böyle monoton bir parti verecekler. Ve bizim partimizi o kadar kıskanacaklar ki hasetlerinden çatlayacaklar. Çok büyük bir ihtimal aşağılık kompleksine girecekler. Yani uzun süre bizim yüzümüze bakamayacaklar. Aşkım, yarın inan çok eğleneceğiz. Çok.
İnşallah.
Cim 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 pırr bizimki.
Cim cim cim.
Hadi yeter yeter, of bak saat kaç oldu hadi. Sabah erken kalkacağız. Kalk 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 kalk. Kızım kalksana hadi. Siz de bak erken yatın erken kalkın, tamam mı? Sakın ola ki ananıza bir şey belli etmeyin yarına kadar. Aslına bakarsanız bodrum katında kalması da iyi oldu. Birkaç gün kafamızı dinliyoruz. Yeter ya. Bu kadar bu kadar konuşuyor kadın ya. Susmuyor arkadaş. Yarın sabah erkenden balonlarla süsleyeceğim her yeri, tamam mı? Sakın ola ki bir hata yapmaya gayret edin. O yarcana da tembih edin. Asla gidip ananıza bir şey söylemesin. Posta Genel Müdürü yarın ananızla tanışmaya geliyor. Sırf anan, vallahi diyorum bak ya. Benim ananızı ne kadar çok sevdiğimi, onu ne kadar mutlu ettiğimi görünce belki bakarsın bana posta şefliğini verir. İnşallah, inşallah. Bakarsın müştah tekmeyi koyuvermişim. Hadi bakayım, hadi bakayım diye. <laughs> Şaka lan şaka. <laughs> Hadi Allah rahatlık versin. Hadi yatın yatın. Kendi aranızda arkadaş gibi davranın. Oy bahçenize ben giremedim. Köpekten oy oy köpekten oy. Köpekten oy oy köpekten.
Şef yardımcılığına terfi etmişmiş. Çocuk var sanki karşısında. Böyle boş vaatlerle beni kandıracağını sanıyor Allah'ın odunu. Benim böğrümü okşayacak. Ondan sonra yalanın üstünü örtecek. Sonra beni tekrar yatak odasına atacak, kötü emellerine alet edecek. Yok Erman Efendi. Artık ağzınla duş tutsan affetmem seni. Böyle duşu tutup saçlarımı şampuanlasan sonra suyla durulasan gene de affetmem seni. Affetmem.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.